Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte üç günde üç kilo verdiren harika bir kabak detoksu yapacağız. Kahvaltımızda yarım salatalık, yarım domates, iki parça peynir, maydanoz, nane ve iki adet haşlanmış yumurta tüketiyoruz. üç gün boyunca aynı kahvaltıyı yapıyoruz. Öğlen yemekleri ve akşam yemekleri içinse iki orta boy kabağımı bir güzel rendeliyorum. Rendeledikten sonra orta ateşte hiçbir tuz ve yağ ilavesi yapmadan bir güzel pişiriyoruz. Çok fazla pişirmeyin. Hafif sulu bir şekilde olursa yemeniz daha güzel olur. Bakın bu şekilde tamamen öldürdükten sonra tabağımı alıyorum.
Gets kick.
Tabağımı aldıktan sonra üzerine ince ince doğradığım maydanozları ekliyorum. Maydanozları ekledikten sonra üzerine tuzsuz, herhangi bir tuz ilavesi yapmadan yoğurt koyuyoruz. Yoğurdumuzu koyduktan sonra üzerine dilediğiniz miktarda pul biber atabilirsiniz. Pul biberi de attıktan sonra üzerine iki adet cevizi parçalayıp böldükten sonra üzerine serpiştiriyoruz. Ben ilk günümü tamamladım. İlk günümde tartıda eksi biri gördüm bile. üç günün sonunda açıklama kısmında kaç kilo verdiğimi yazacağım. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Zil bildirimlerini açarak da videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.